Herkese merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz görüşmeyeli? Her şey yolunda mı? Umarım herkes için her şey yolundadır, her şey iyi gidiyordur. Bir sıkıntınız yoktur. Ee, süreçleriniz inşallah güzel sonuçlanıyordur. Ee, biz de bildiğiniz gibi <laughs> Instagram'dan takip edenler yakından biliyorlar zaten. İşten ee, çıkarıldım ve iş yerinde bir iftiraya uğradım. Ee, bu videomuzun konusu da bu. Öncelikle iş yerinde uğradığım, uğramış olduğum iftiradan bahsetmek istiyorum sizlere. Ee, benim normalde çalıştığım arkadaşlarım var. İki tane arkadaşım geldiler bana geçen çarşamba günü dediler ki e, Serpil sana bir şey sormak istiyoruz. E, sorun dedim. Aa, e, sordular. Dediler ki sen işte ben işte bir tane arkadaşım için, o da Alman. Demişim ki domuz, işte pis Almanlar, Almanlar şöyle, Almanlar böyle. Ben yani saydırmışım onun için. Diğer için de demişim ki sürekli krank yazıyor, sürekli hasta yazıyor. İşte işe gelmiyor falan filan bir şeyler demişim ki alakası yok, böyle bir şey asla söylemedim. Ki zaten ben o domuz kelimesini falan normal hayatımda da kullanan bir insan değilim. Yani öyle bir ne bileyim küfürlü konuşmayı zaten sevmem. Çok canım sıkılırsa böyle bir birkaç bir kelime söylerim. Ama öyle çok böyle bir insan değilim yani. Hani günlük hayatımda kullandığım bir kelime bile değil. Sonra dedim ki hayır, böyle bir şey asla söylemedim tabii ki de, yani ne alaka. Tabii çok sinirlendim. Böyle var ya, o kadar sinirlendim ki yani düpedüz iftiraya uğruyorum. Yani yalan, ortada büyük bir yalan var. Kim söylemiş olabilir dedi bana, sen söyleyin diyorum kimin söylediğini, söylemiyorlar. Söyleyin söylemiyorlar, söz verdik. Dedim öyle bir şey yok, ben şimdi çıkacağım şefe bunları anlatacağım yukarıda. Hani diyeceğim böyle böyle bir yalan var ortada. Kimin söylediğini bilmiyorum, hani böyle böyle. Çık dediler, hani istedi, tabii ki de söyleyebilirsin. Hani söylemediysen eğer. Dedim zaten söylemedim yani, söylemiş olsam niye söyle niye söyleyeyim ki böyle bir şey yani, onlarla bir kimseyle bir problemim yok zaten, çalışıyorum. Kim söylemiş olabilir diyorlar bana. Dedim ki bir tane Suriyeli birisi var. Yani Suriyeli diye demiyorum, yani anlatmak için durumu şu anda söylüyorum. O mu dedim, yok, çünkü o bana işe başladığından beri mobbing yapan bir insan orada. Beni hiç sevmiyor, ben de onu hiç sevmiyorum zaten. Hiç anlaşamıyoruz zaten yani, tipik. Şimdi bir şey demeyeceğim, beni anlayanlar anladı zaten. Neyse. Mesela ben bilgisayar çalışırken yanıma başkasını gönderip yok işte o hızlı o yapsın demeler ki benim hızlı olduğumu herkes biliyor zaten. Yani bana aklı sıra hep mobbing yapmaya çalıştı. Beni bastırmaya çalıştı. Bastıramadıkça daha çok gıcık oldu bana. Ben de onu o şekilde. Neyse böyle böyle gidiyor. Onun da çok yakın bir tane Alman kadın arkadaşı var. Kadın benimle aynı gün işe başladı. Ama daha geçen hafta gelmiş bana onu kötülüyordu bir hafta önce. Yok işte o benim şefim değil de şöyle de böyle de falan filan. Ondan sonra gelmiş işte bir de bir tane Kazakistanlı kadın var. Ama aralarında kendi içlerinde çok değişik ilişkileri var onların. Orası beni ilgilendirmiyor tabii ki ama herkes görüyor bunu. Neyse. Dediler ki bugün söylemeyeceğiz sana kim olduğunu ama cuma günü söyleyeceğiz. Bunu söyledikleri bana gün çarşamba günü. Perşembe günü ben frayım yani çalışmadığım gün cumartesi çalışacağım diye. Cuma günü de söyleyeceğiz dediler. İyi tamam, herkes burada olduğu zaman söyleyelim. Sen de işte sorabilirsin o zaman.
İyi, sinirlendim ama bir şey demedim ama ben gene de şefe çıktım o gün. Kendimi anlatmaya çalıştım çeviriden yazıp falan ama hem sinirliyim hem gözlerim doluyor sinirden, bir şey yapmam lazım. O şeyle anlatamadım adama tam derdimi. Neyse geldi e, cuma günü sabah hemen gördüm onu, dedim kim söyleyin. Yok işte söyleyeceğiz falan filan. Baktım şey yapıyorlar. Dedim ben şimdi gideceğim şefe, onlara söylersiniz artık. Yani ben neyi bekliyorum ki yani, ne saçmalık, bana yapılan haksızlık var ve ben bunun hesabını sormak zorundayım. Yani sormak istiyorum haklı olarak, doğal olarak. Ondan sonra işte ben öyle deyince işte ondan sonra baktım bir yarım bir saat sonra falan ben bilgisayar çalışıyorum, bir yarım saat sonra falan o Suriyeli yanıma gel yanıma geldi, bir şey söyledi. İşte söylediğin için teşekkür ederim mi diyor. Bir şey diyor, bir şey diyor ama anlamıyorum ne dediğini. Ben anlamadım onu. Çok da dikkate almadım. Sonra baktım orada duruyor yani bir cevap beklermiş, bir şey beklermiş gibisine. Sonradan dank etti. Soruyorum, öbür arkadaşım da yanımda çalışıyor. O mu dedim söyledi size dedim böyle böyle bir şey söyledi mi dedim. Ondan sonra o, dedim sen mi söyledin dedim böyle bir şey söyledim benim dedim. Sen dedim bu yalanı söyledin. Sen dedim çok büyük bir yalancısın dedim ona. Herkesin için ama ben bağırıyorum. Bana diyor ki bağırma. Yo dedim ben bağıracağım. Ben çünkü haklıyım yani ben hani bağırmıyorum. Ben böyle normal konuşurken de sesim yükseliyor ya böyle. Sinirlenince zaten daha çok kontrol edemiyorum. Sen, ona böyle yapıyorum. Sen çok büyük bir yalancısın. Ben böyle bir şey asla söylemedim. Sen söylediğimi söylüyorsun. Ben çarşamba günü de çıktım yukarı şefe. Bugün de çıkacağız şimdi şefe. Şefin karşısında söyleyeceksin ne söyleyeceksen diyorum ona. Çünkü benim alnım ak yani. Ben kendimden o kadar eminim ki çünkü öyle bir şey asla söylemedim. Sonra işte bana diyor bir dakika bir dakika falan. Bana böyle bir de eline gitti telefonunu aldı falan. Arada da o kadar sinirliyim ki bana ne dediğini anlamıyorum. Ondan sonra yanımda bir tane Alman kız var, diyor ki ne dedi bana ne dedi ona soruyorum hani ne dedi bana anlamıyorum çünkü. Sonra işte gitti güya telefonunu aldı. Güya arıyor o kadın arkadaşını. Hoparlöre veriyor. Bir de bana böyle şşş diye yapıyor böyle. Sen dedim bana böyle yapamazsın. Ben konuşacağım ya sen beni susturmaya kalkamazsın yani sonuçta. Ondan sonra kadını arıyor işte kadına soruyor. Hoparlöre verdi. Bir tek o konuşuyor ama kadınla. Kadına diyor ki işte Serpil böyle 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 dedi mi? O da diyor ki ya. Ondan sonra bunu duydun mu? Ya. Ona böyle de ya. Ondan sonra kapatıyor telefonu direkt. Ben hiçbir şey sormuyorum ama kadına. Kadın benim de çalışma arkadaşım. Ben ona sonra ben böyle bir şey söyledim mi diye ona hesap sormak zorundayım yani ben. Kapatıyor telefonu direkt. Ondan sonra böyle yapıyor işte hani işte böyle hani kendini akladı yani. Kendini haklı çıkardı yani. Ben dedim ki tabii ki de böyle diyeceksin sen dedim yani. Tabii ki de böyle çünkü senin arkadaşın, siz birlikte bir çetesiniz yani. Siz birliktesiniz zaten hep. Senin arkadaşın, siz bir yalan kurmuşsunuz, bir oyun kurmuşsunuz bana yani. Beni bir de ırkçılığa falan düşürmeye çalışıyorlar. Yani ben zaten bütün videolarımda zaten anlatıyorum. Almanlardan hep iyilik gördüm. Buraya geldiğimden beri bir kötülük görmedim. Asıl Türklerden gördüm kötülüğü diye. Ben kendimi zaten anlatıyorum videolarımda. Ben niye gidip adama Alman diye laf söyleyeyim ya da. Zaten öyle bir mantalitem de yok. Öyle bir düşüncem de yok şu anda yani. Hiç alakam yok. Beni oraya düşürmeye çalışıyorlar. Tabii ben çok sinirlendim, delirdim. Ondan sonra işte geldiler işte dediler ki işte ben iş yok zaten fabrikada. İş olmadığı için de bizi bazen başka bölümlere veriyorlar. Oralara yardımcı olalım diye falan. Sonra geldiler, ben bir de bir arkadaşım işte öbür bölüme gidecekmişiz. İyi gittik.
Ben ama bir taraftan da yukarı çıkmaya çalışıyorum. Bir kere çıktım yukarı. Ofiste bir tane Türk kadın var. Sağ olsun dedi ki ben sana çeviride yardımcı olurum dedi. İyi dedim hadi gel çıkalım yukarı, gel benimle. Ben sana söyleyeyim sen söyle hani şefe ki doğru aktarabileyim derdimi. Çıktık, adam da işte bir telekonferans gibi toplantıdaydı. Giremedik odasına. Sonra bir daha çıktık, gene giremedik. Ondan sonra ben de işte kendi firmama, live firmama bu konuyu anlattım. Böyle böyle bir sıkıntı var, size de bir şey söylenirse haberiniz olsun. Ben işte şeflere çıkıp anlatacağım. Okey demiş o da, tamam bir yapabileceğim bir şey olursa söyle. Tamam okey. Ondan sonra ben orada bu konuyla uğraşırken sonra firmam bana yazmış ki bugün maalesef işte oradaki son günün iş e, sözleşmen son, sonlandırıldı. Hani işten çıkarılmışım ben. Ben tabii şok. Şeflerimle aram iyi, gayet hızlı çalışıyorum. Herkesin dilinde. Yani kimseyle bir problemim yok. Bu Suriyeli bana sardığı için, ona taviz vermediğim için onun benim arkamdan bir pislik çevireceğini zaten ben bekliyordum, biliyordum, farkındayım yani. Ondan sonra ben de bu sefer bu yüzden beni işten çıkarttılar zannettim. Daha çok sinirlendim. Gittim işte Rahman dedim, Rahman böyle böyle hani işten çıkarmışlar beni falan. O diyor ki sakin ol, bir şey olacağı yok. Sonuçta olabilir falan. Sonra bölüme gittim. İşimiz erken bitti. Bana dediler ki o gittiğimiz bölümden dönebilirsin hani bölümüne çünkü iş bitti falan. İyi tamam. Gittim bölümüme baktım. Benimle birlikte ve benden önce başlayan, benden sonra başlayan pardon, bütün live firma çalışanları işten çıkarmışlar iş yok diye. Hani iş yok. Ee, biz zaten orada dediğim gibi zaten işte burada bir firmanın kendi elemanı olmazsan böyle işte en ufak bir dalgalanmada gözden çıkarılan ilk insan oluyorsun yani. Kalanlar var birkaç tane live firmadan ama onlar eskiden çalışanlar orada, yani daha uzun süreli çalışanlar, muhtemelen yeni çalışanları gözden çıkardılar hani gibi bir şey oldu. Anladığım o benim yani. Ama sonra Rahman da duymuş hani firma bütün live firma çalışanlarını çıkaracakmış çünkü iş yok diye. Tabii bilmiyorum çıkaracak çıkarmayacak orasını ben bilemem. Sonra öyle olduğunu duyunca baktım bu konuyla alakası yok ki zaten o Türk kadın daha sonra şef yukarıda görmüş. Demiş ki konu neydi? O bana çarşamba günü de geldi anlattı bir şeyler ama ben onu tam anlayamadım ne demek istediğini demiş. Adam anlamamış bile konuyu yani. Ondan sonra demiş işte e, o kadın da demiş ki işte aşağıdaki her zaman olan problemler hani bir sıkıntı yaşanmış işte onu anlatmak istemiş işte hani falan gibisinden. Adam demiş ki bunlar hep oluyor orada yani biz ne yapabiliriz ki buna nasıl müdahale edebiliriz ne yapabiliriz gibisinden. E bu da çok yanlış bir bakış açısı. Çünkü sizin iş yerinizde bir insan başkaları tarafından haksızlığa uğruyor. Orada bir çeteleşme var. Resmen diş geçiremedikleri, iyi çalışan gördükleri insanı aşağı çekmek için ona iftira atıyorlar. Haksızlık yapıyorlar ve büyük yalanlar konuşuyorlar. Yani ben gidip onlara suç duyurusunda bile bulunsam yeridir yani. Hani o kadar beni o kadar kötü adletmeye çalışıyorlar. Arkadaşlarımla aramı bozmaya çalışıyorlar. Beni iş yerinde huzursuzlaştırmaya çalışıyorlar ki ben oradan çıkıp gideyim zaten. Onlara kalmadı, firma çıkardı yani. Neyse işte. Hani onların çok daha umrunda olan bir konu değilmiş anladığım kadarıyla. Ama beni çıkarmaları beni pek de mutlu etmedi yani. Bence ben gözden çık- çıkarılmaması gereken bir çalışanım ki herkes böyle düşünür tabii ki de.
Ama soğudum orada. Zaten son zamanlar çok soğumuştum. Rahman bana istersen ayrıl falan demişti. Tozun toprağın içinde çalışıyoruz. Bir de sekiz tane ırkla aynı yerde çalışıyoruz. Hepsinin huyu suyu ayrı. Hepsi bir değişik. Yani çok çok sağlıksız bir çalışma ortamıydı açıkçası. Ben tamam her iş olsa yapacağım sonuçta. Gene Rahman'a demiştim sıkacağım dişimi. Maaşı güzel, hani çalışacağım. Gene işimi en iyi şekilde yapacağım ama çok sağlıklı bir çalışma ortamı değildi yani açıkçası. Hani son zamanlar çok da soğumuştum, hani yalan yok. İşten çıkarıldım, o yüzden üzülmedim ben. Sadece şu haksızlığı ama o, o, o kişiye karşı gene kötü bir şey söylemeyeyim. Yüzüne karşı herkesin içinde sen bir yalancısın diye bağırdığım için hiç pişman değilim. Gayet de kendimi iyi hissediyorum. Yani bir şekilde onun hıncımı almış oldum. Sonuçta onlar böyle bir yalanı söylemiş oldular ki ben de bu yalanı da büyütmüş oldum ki ben suçlu olsam bu işi zaten yukarılara çıkarmazdım. Ki, çünkü zaten o arkadaşlar bizim için böyle söylemiş diye gidip beni şikayet etmediler. Ben gittim yukarı, dedim ki benim için böyle böyle söylüyorlar ama ben böyle bir şey söylemedim. Ben manyak mıyım? Ben bir şey, böyle bir şey söylemiş olsam ben zaten yukarıya konuyu taşımaya çalışmazdım yani. Hoş taşıyamamışım da onu sonradan anladım ama neyse o önemli değil. Sonuçta ben hani rahatsızlığımı dile getirdim. Çünkü ben böyle bir şey yapmadığımı bildiğim için. Böyle bir şey yapmadım yani. O yüzden benim için o yüzden benim için sıkıntı yok. Yani ben kendimden eminim. İçim de gayet rahat. Şimdi yeni iş aramaya başladım işte. Bu arada burada Almanya'da genel bir sıkıntı var şu anda. Büyük firmalar bile ya dört güne çalış- düşürüyor çalışma saatlerini ya sekiz saatten yedi saate düşürüyor. Herkeste bir küçülmeye gitme eğilimi var. İşte bu son yaşanan gaz olayları vesaireler vesaireler yüzünden bir genel bir kriz hali söz konusu maalesef ki. Hiç öngörülemeyen bir durumdu bu tabii ki de. Yani bilmiyorum böyle bu gidişatın sonu ne olacak ama pek iyiye gitmiyor gibi. Yani o yüzden gelmeyi düşünenler birazcık daha düşünsünler. Böyle demezdim normalde biliyorsunuz, gelin derdim ama şu anda belki de Avrupa Birliği üyesi ülkelerden bile göç almayı durduracaklar gibi bir şey gördüm, duydum. E, haberlerde de çıkmış bu. Yani buraya gelip e, sıkıntı yaşayabilirsiniz. İşinizi e, sağlama almadan, adres kaydınızı yapabileceğinizden emin olmadan dikkatli olun, pek de gelmeyin diye demek zorundayım. Çünkü işler biraz karıştı. Tabii ki de yoluna girecek, düzelecek ama birazcık daha sabretmek ve beklemek gerekiyor bence şu anda. Çünkü birazcık dediğim gibi durumlar değişken şu anda çok fazla. Ee, o şekilde. Ama Allah'tan Rahman e, kon, Vertrag almıştı. Bir yıllık Vertrag var biliyorsunuz. Kon, sözleşmesi var firmayla. Ona şu an bir şey demediler. İnşallah da demezler. O en azından çalışmasına devam ediyor. O yüzden de ben de işsizlik maaşına başvurdum. Bugün hayatımda ilk defa işsizlik maaşına başvurdum. Umarım çıkar. O da onların hepsini ayrıca paylaşacağım. Nasıl iş aradım, işsizlik maaşına nasıl başvurdum, sonuçlansın hepsini paylaşacağım. Ee, hepsiyle ilgili YouTube'da gene videolar yaparım. Bir zaman yapamadım zaten bir yoğunluktan falan dolayı ama şimdi yükleyeceğim, yüklemeye başlayacağım birkaç tane video. İstediğiniz bir şey varsa söyleyin. Onu da yapabilirsem, çekebilirsem, yapabileceğim bir şeyse yapmaya çalışırım. Ama şimdilik durumlar bu şekilde. Her zaman olduğu gibi bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Sorularınızı yine sorabilirsiniz. YouTube videoların altına da yazabilirsiniz. Elimden geldiğince. Ama Instagram'dan yazdığınızda daha çok da dönüş oluyor. Geç videolara da bakıyorum. Yorumlara elimden geldiğince kaçırmamaya çalışıyorum. Çok nadir gözümden kaçanlar oluyor. Öyle bir şey olursa da atıyorum bir gün size cevap vermemişim, iki gün cevap vermemişim. Bana mutlaka Instagram'dan da yazın. Çünkü demek ki bu yorumu ben görmemişim demektir. Normalde çünkü gördüğüm her şeye mümkün olduğunca cevap vermeye çalışıyorum. Bu şekilde. Ta kanalıma abone olmayı unutmayınız. <laughs> Ailemiz büyüyor, büyümeye de devam etsin. Yaşadıklarımızı paylaşmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir şey e, net kalmıyor insanın hayatında. Oh, tam rahatladık. Güzel bir maaşa işe başladım. Rahman'da ben de güzel maaş alacağız. Artık rahatlayacağız dediğim anda yine işsiz kaldım. Yani göreceğiz bakalım ne olacak? Yeni iş nasıl olacak? Olacak mı? Ne zaman olacak? Hepsini sırasıyla göreceğiz hep beraber. Umarım her şey yoluna girer. Herkes için, herkesin gönlüne göre olur. Herkese hayatında bol şanslar diliyorum. Yani çok zor bir şeylere yeniden başlamak. Çünkü ben de istiyorum artık bir yerden ben de bir sözleşme alayım ve hayatımı daha sağlam bir şekilde kurabileyim. Ama bakalım, göreceğiz hep beraber. Her şeyin hayırlısı, her şeyi yine paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Umarım her şey gönlünüzce olsun. Allah herkese hayırlı insanlarla karşılaştırsın.